Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde Nilüfer, Osman Gazi, Yıldırım, Mudanya Belediyeleri ve BUSKİ ekipleri kentin dört bir yanında bahar temizliği çalışmalarına başladı.
Tüm halkımızı bahar temizliğine davet ediyorum.
Daha temiz ve yaşanabilir bir Bursa hedefiyle gece gündüz çalışan ekipler yol süpürme, tretuar ve kanal temizliği, yabani ot kazıma, sahil ve yürüyüş yolu temizliği gerçekleştirdi. Mudanya sahilindeki çalışmaları yerinde inceleyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, temizlik ekiplerine de kolaylıklar diledi.
Tükettiği bir ürünün e, parçasını atmadığı bir Bursa düşünüyoruz. Bunu da Bursalıların tamamından bekliyoruz. Onların atıklarını, onların paketlerini mutlaka alıp çöp kutusuna atmalarını istiyoruz. Yani hatta bir yerde gördüklerinde, birinin attığını gördüklerinde de onları artık ikaz eder duruma gelmemiz lazım. Kent bizim, sokaklar bizim, caddeler bizim, biz kentimizin temiz olmasını istiyoruz demesini bekliyoruz.